Adayın kimlik, sınav giriş belgesi ve direksiyon sınavı takip formundaki fotoğrafını adayla karşılaştırınız. Adayın tabletle vesikalık olacak şekilde fotoğrafını çekiniz. Daha sonra K belgesini kontrol ederek imzalayınız. Artık sınavı başlatabilirsiniz.
İlk beş dakikalık bölümde araç bilgisiyle ilgili sorular soracağız. Bu sorulardan beş tanesini yanlış cevapladığınız takdirde sınavınızı sonlandıracağız. Sonraki otuz dakika boyunca akan trafikte uygulama sınavınızı değerlendireceğiz.
Akünün yerini gösterebilir misiniz? Motor yağı, dolum haznesi, yağ kontrol çubuğu, cam silecek suyu nereden ilave edilir? Motor soğutma suyunu gösterebilir misiniz? Fren yağı nerede? Teşekkür ediyorum, kapatabilirsiniz. Reflektörü gösterebilir misiniz? Yangın söndürme cihazı, ilk yardım çantası, kriko, bijon anahtarı, stepne. Teşekkür ediyorum, kapatabilirsiniz. Sinyal kolunu gösterebilir misiniz? Sol sinyal, sağ sinyal, cam silecek kolu, devir saati, hız göstergesi, yakıt göstergesi. Aracımız kaç vites?
Beş vites. Beş ileri, bir geri.
Şimdi ise akan trafikteki performansınızı değerlendireceğiz.
Aday koltuğunu ve aynalarını ayarlamalı, emniyet kemerini takmalı, vitesi boşa alarak aracı çalıştırmalıdır. Sınav başlamadan önce komisyon başkanı yedek aynaları kendine göre ayarlamalıdır. Çıkış yapmadan önce sinyal vermeli, trafiği kontrol etmeli, yoldan geçenlere geçiş kolaylığı sağlayarak trafiği tehlikeye düşürmeden çıkış yapmalı ve aracı yolun doğru bölümüne konumlandırmalıdır. Yol boyunca trafik işaret ve kurallarına uymalıdır. Aracı sağa sola savurmadan ve şerit çizgisini takip ederek direksiyon hakimiyetini sağlamalı ve takip mesafesini korumalıdır. Şerit değiştirmeden önce mutlaka sinyal vermeli, aynayla yan ve arka trafiği kontrol ederek şerit değiştirmelidir. Sağa ve sola dönüşlerden önce mutlaka sinyal vermeli, aynalarını kontrol etmeli, omuz üstü bakışla kör nokta kontrolü yapmalıdır. Kavşaklara yaklaşırken yavaşlamalı, karşıdan ve yandan gelen araçları kontrol etmelidir. Yol için belirlenen azami hız sınırını dikkate almalıdır. Gerektiği kadar hızlanabilmeli ve vitesleri kullanabilmelidir.
Yaya ve okul geçitlerinden geçen ya da geçmek üzere olan yayalara yol vermeli, geçişlerine izin vermelidir. Aday yirmi beş metre geri giderken aracı şerit çizgileri içerisinde gezdirmemelidir. Aracı çizgilerin dışına çıkarmadan arkadaki trafiği kontrol ederek güvenli bir şekilde geri gidebilmelidir. Bu durumda adayın sınavı sonlandırılmalıdır. Ani fren alanında adaya saatte otuz kilometre hıza ulaştıktan sonra arkadaki trafiğin kontrolü yapılarak ani fren yapması söylenir. L manevra alanına gelindiğinde direksiyon usta öğreticisi ve komisyon üyesi gözlem yapmak üzere araçtan iner.
Usta öğretici kör noktada bulunan yolun diğer cephesinde bekler.
Aday belirlenen yerde geri gidebilmeli ve doksan derecelik açıyla dönerek L manevra yapabilmelidir. Aday geri giderken konilere ya da kaldırıma çarpmamalıdır. Aksi takdirde sınavı sonlandırılmalıdır. L park alanında tek seferde çıkma şartı aranmaz.
Geri geri park etme alanında aday park yerine geri geri tek hamlede gidebilmeli ve içeride en fazla iki hamle yaparak aracı kaldırımdan en çok elli santimetre uzağa park edebilmelidir.
Usta öğretici kör noktada bekler.
Park alanına tek hamlede girememesi, kaldırıma ya da konilere çarpması, elli santimetreden uzağa park etmesi halinde aday başarısız olur. Aday park alanından çıkarken birden çok hamle yapabilir. Adayın eğimli yolda kalkış alanına yaklaşırken sinyal vermesi gerekir. Eğimli yol alanına gelindiğinde durması istenir. otuz saniye bekledikten sonra harekete geçerken aracı stop ettirmemeli ve elli santimetreden daha fazla geri kaydırmamalıdır. Aracı harekete geçirmeden önce sola sinyal vererek arkadaki trafiği kontrol etmelidir.
Sınavınız otuz beş dakikadır. İlk beş dakika içerisinde araç bilgisiyle ilgili sorular soracağız. Bu sorulardan beş tanesini yanlış cevaplandırdığınız takdirde sınavınız sonlandırılacaktır. Sınavınızın devam etmesi halinde ise sonraki otuz dakika boyunca öncelikle yönetmeliğe göre düzenlenen bu parkurda, daha sonra da akan trafikteki davranışlarınız değerlendirilecektir. Şimdi lütfen lastiklerin havalarının yeterli olup olmadığını kontrol ediniz.
Bunun gibi diğer on bir tane soruyu da başkan kursiyere sorar.
Tebrikler! Sınavın birinci bölümünü başarıyla tamamladınız. Şimdi ise sınav parkurundaki performansınızı değerlendireceğiz.
Adayın başlık, dizlik gibi koruyucu ekipmanları taktığından ve sürücü adayı yeleğini giymiş olduğundan emin olunuz. Koninin sağından başlamak suretiyle koniler arasından sırasıyla geçmeli, geçerken konilere çarpmamalı, koni atlamamalı, ayakları yere değmemeli ve düşmemelidir.
Koniler arasından geçme hareketini tamamladıktan sonra aday sekiz çizme alanına geçmeli, bu alanda hareketi yaparken aracın tekerleklerinden herhangi birini veya ikisini sekiz çizgisinin dışına çıkarmamalı, ayakları yere değmemeli ve düşmemelidir. Aday üçüncü olarak çizginin dışına çıkmadan, ayakları yere değmeden ve düşmeden sarı renkli denge çizgisi üzerinden geçmelidir. Bir sonraki alanda adaydan motorlu bisikletler için azami yirmi beş kilometre, motosikletler için kırk kilometre hıza çıkması istenir. Aday hızlanma esnasında aracı sarsmamalı, yavaşlama yaparken aracın hakimiyetini kaybetmemeli, ön ve arka frenleri dengeli kullanarak düzgün duruş yapmalıdır. Durma hareketini tamamladıktan sonra adayın ayağını yere koymasında sakınca yoktur. Engelden kaçma alanında aday yirmi kilometre hıza ulaştıktan sonra engele üç metre kala engelin sağından ya da solundan bir metreden fazla uzaklaşmadan kaçmalı, engeli geçtikten sonra en fazla üç metre içerisinde şeridine girmeli ve ayağı yere değmemelidir. Parkurdaki son alan olan ani fren alanında aday, yirmi kilometre hıza ulaştıktan sonra ani fren yaparak belirlenen sınırlar içerisinde aracı durdurmalıdır. Ani fren yaparak durduktan sonra adayın ayağını yere koymasında sakınca yoktur. Bu aşamaları başarıyla geçen adayı akan trafik içerisinde araç kullanmak üzere yönlendirebilirsiniz.